Kuruluş Osman yeni bölümde neler olacak? Her hafta artan aksiyon ve heyecan dolu sahneleriyle sevenlerini ekranları başına bağlamayı başaran dizimizin gelecek bölümünde en merak edilen konu ise Kayı hatunlarından kimler şehit olacak? Sofya'nın Osman Bey'e unutamayacağı bir acı yaşatmak için eşi Bala Hatun'u onun gözleri önünde şehit ettiği Kuruluş Osman dizimizin son sahnesinde sevenleri tarafından en merak edilen sahne oldu. Kayılara cehennemi yaşatmak için intikam yeminleri eden Sofya'nın şeytani planı Karesi Bey'in hainliği ile Osman Bey'i zor duruma düşürmüştür. Kayı'nın bütün kadınlarını tuzağa çeken Sofya, uçları kana bulamıştır. Bu saldırıda Bala Hatun başta olmakla birlikte Gonca Hatun'un ve Holofira'nın akıbeti de merak konusudur. Lucas mağlubiyetlerine sebep olanın içteki bir hain olduğunu fark eder. Lucas'ın haini ortaya çıkarmak için kurduğu tertip ile ifşa olan İlbay Lucas tarafından yaralansa da dedesi Sungurtekin'in hançerini eline alarak sakladığı sırrı da açıklayacaktır. Kuruluş Osman gelecek bölümde neler olacağı hakkında yapacağımız bir sonraki analiz videolarımızı kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayınız.